Selam dostlar, DEVHUSO'nun YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir. Evet dostlar, sezon bir tüm hızıyla devam ediyor. Battlefield iki bin kırk iki içeriklerimize biz de devam edelim. Size bugün birkaç tane haberim var, onlardan bahsedeceğiz. Peki sizin sezon bir ile ilgili düşünceleriniz neler? Yeni başladık biliyorum ama nasıl gidiyor? Keyifler yerinde mi? Yeni haritayla aranız nasıl? Yeni haritaya gelen Breakthrough modu nasıl, keyfinizi yerine getirdi mi? Bence güzel olmuş. Yeni haritanın dizaynı ile ilgili çok bir sorun yaşamıyorum açıkçası. Neyse dostlar, o zaman size ilk başta DICE'ın yayınladığı ısı haritasıyla başlayalım. DICE bize ısı haritası yayınladı. Yeni haritamızda on milyon oyuncuyu baz alarak yaptıklarını söylediler bu ısı haritasını. Bu ısı haritasında gördüğünüz gibi B, C ve D noktalarında inanılmaz bir yoğunluk var. Burada ne kadar açık renkliyse o kadar yoğun bir çatışma olduğunu gösteriyor bize. Gördüğünüz gibi B, C ve D noktaları haritanın en yoğun noktalarından biri. Bir de yukarı tarafta bu işaret ettiğim yerde de A bir noktasında yoğun bir savaş oluyor. Evet, gördüğünüz gibi sonunda insanların istediği şey oldu. Piyade savaşına öncelik vermeye çalıştılar. Bu iyi mi oldu? Evet, keyifli oldu. Evet, hemen geçelim diğer haberimize. İşte o can sıkan şey de Sundance'in Scatter bombasıydı. Biliyorsunuz parça tesirli bir bombaydı bu. Atıldıktan sonra çiçek gibi açılıp insanlara aşırı zarar veriyordu. Zaten dar koridorlarda geçen bu piyade savaşını çok keyifli hale getiriyordu. Ama insanlar atılan bombadan kaçmak için sorun yaşıyorlardı. E, bunda ne yaptılar dostlar? Bunda da Scatter'ın bu parçalanma etkisinin saniyesini uzattılar. Yani sıfır nokta seksen beş bir nokta üç saniyeleri arasında patlarken şimdi bir buçukla bir nokta yetmiş beşe yükseltildi. Bu güzel oldu. Bizim için de iyi oldu. Keyifli oldu dostlar. En azından artık bu dar alanda büyük çatışma yaşarken biraz daha rahat edeceğiz. Evet, diğer haberimize geçelim. Birçoğunuzun yaşadığı, özellikle de P C kullanıcılarının yaşadığı dostlar, e, siyah ekran sorunumuz vardı bizim. Bu siyah ekran sorunuyla ilgili de, e, bize bir açıklama yaptılar. Atılan tweette siyah ekran, e, hemen ana menüye geri dönüyorlardı siyah ekran alıp ya da orada takılıyorlardı. Bunun sorunuyla ilgili çalıştıklarını da bize söylüyorlar. Diğer bir haberimiz var. Bunda da neydi? Oyunu oynayan, sezon biri oynayan tüm dostlara çeşitli armağanlar verdiler. Çeşitli kamuflajlar hediye edildi. İnsanlar soruyordu, Battle Pass içeriğini zaten anlayamamıştı birçok kişi. Bununla ilgili de böyle küçük şeyleri, hani biz biraz kötü bir oyun çıkarttık. Onlara göre tabii biraz, biraz kötü bir oyun çıkarttık. Size en azından bu hediyeleri verelim. Siz de lafı fazla <laughs> uzatmayın. Hadi keyfinize bakın, devam edin demek istediler sanırım. Evet, şimdi de diğer içeriklere bir bakalım. Nelerimiz var size kısa bir video ile anlatmak istiyorum.
Neyimiz var? Store'da dört farklı bölümümüz var. Bunlardan içlerinde de beşer tane hediyelerimiz var. İlkine bakalım. Burada gördüğünüz gibi bizim kullandığımız L A T V dört Recon dediği bu jipe güzel bir görünüm geldi. Bu biraz daha böyle off-road araçları tarzında bir görünüm geldi. Ayrıca burada N T V'liye gelen bir güzel görünüm var. Ona bakıyoruz hep beraber. Daha sonra tüm silahları kullanabileceğiniz bir görüntü ve Rao'ya gelen yeni bir skin var. Bu ara Rao'ya çok fazla çalışmaya başladılar. Rao ile ilgili sürekli yeni bir şeyler geliyor. Evet, burada da Mekke'ye gelen bir görüntü görüyorsunuz. Yeni bir skin geldi. Gerçekten çok şık olmuş. Bu ara güzel işler çıkarmaya başladılar. Tabii ne kadar koddan biraz kopya olsa da Call of Duty'den birazcık kopyaya benzettim ben bunu. Güzel olmuş. Mekke'ye de güzel olmuş. Burada ise Apache'ye gelen bir helikopter skin'i var. Bu da gerçekten hoşuma gitti. E, hava aracı kullanan dostları da unutmuyorlar. Biz ne kadar piyade oyuncuları birazcık gıcık olsak da neyse ki pilot arkadaşlarımız da var. Onların da keyfi yerine gelsin. Burada ise D X R bire güzel bir skin gelmiş. Gördüğünüz gibi böyle o kuru kafalar falan böyle kabartmalı görünüyor. Yani biliyorsunuz sezon birde, daha doğrusu oyunların sezonlarında böyle PES'lerinde genelde böyle şeyler olur. Biraz daha özelleştiriyorlar. Burada ise yeni bir bölüm. Burada okumuza gelen mor bir görüntü var. Burası yeni spesiyalistimizin bölümü. E, lise gelen bir görünüm de var. Bu ise Hannibal'ın yeni görünümü, mor ağırlıklı. Güzel olmuş. Benim sevdiğim bir renktir mor. Fena değil, bunu kullanabiliriz. Sizler de seviyorsanız kullanabilirsiniz. Burada ise yeni bir player kart var. Evet dostlar, gördüğünüz gibi store'un içerisine de bakmayı unutmayın. Yerel fiyatlandırma yapılmış. Burası biraz daha uygun görünse de çok da ucuz değil hala. Kanala olan desteğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın dostlar. Yeni videoların devamı gelecek. Sezon bir yoğun bir şekilde oynuyoruz. İsterseniz siz de bizle oynayabilirsiniz. Aşağıda açıklamalar kısmında Discord linkimiz mevcut. Hepinizi bekliyorum. Keyifli bir ortam var, güzel bir ortam var. Çok kalabalık bir şekilde oynuyoruz. Akşam saatlerinde ise yoğunluğumuz giderek artıyor. Bundan sonra size şöyle bir açıklama da yapayım. Cuma cumartesi günleri kendi serverımızı kuracağız. Bu hafta içinde denedik. Gayet de güzel sonuçlar aldık. Hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Server doldu. yüz yirmi sekiz kişilik serverda yaklaşık yüz yirmi kişi olduk. Genelde de hep kalabalıktık. Kurduğumuz serverlarda bazı değişiklikler yaparak e, normal oyunda kazanacağınız X P'nin, Revo'nun, silah gelişiminin hepsini sağlayabiliyorsunuz. Full X P şeklinde oynayabiliyoruz. Burada benim kurduğum haritaları görebiliyorsunuz. Bu serverlar hazırda var. Bunların kodları Discord'da, server kodları bölümümüzde mevcut. Biz olsak da olmasak da arkadaşlarımız bu kodları girerek bu oyunları oynayabiliyorlar. Burada Experience Code bölümü var sağ üst tarafta. Evet, burası. Buraya geçerli kodları girdiğiniz an O serverları sizler de açabiliyorsunuz dostlar. Keyifli olacaktır. Hep beraber oynayabilirsiniz. Full X P kazanıldığı için insanların buna ilgisi çok fazla oluyor. Keyifli oyunlar dönüyor. Neyse dostlar, lafı fazla uzatmayalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizin sayenizde büyüyen bu kanal her zaman sizindir. Hoşça kalın.